Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâm ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ. İnnehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhul azîm. Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Yeniden bir kez daha Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca yükseldiği geceyi yaşamayı bizlere nasip etti. Ya Rab, sen bizlere de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yükseldiği gibi onun ahlakıyla ahlaklanmak suretiyle, onun yolunu yol tutarak yürümek suretiyle yükselen, manen yükselen kullarından olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Aziz cemaat-i Müslümin, kıymetli kardeşlerim, ekranlarının başında bizi Diyarbakır Ulu Cami'den takip etmekte olan aziz müminler, sizlere Anadolu'nun İslam'a açılan ilk kapısından, Anadolu'da en eski mescitlerden, mabetlerden bir tanesi olan Ulu Cami'den ve Diyarbakır'dan sesleniyoruz. Daha henüz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ebedi aleme irtihal etmelerinden yedi sene kadar geçmişken, pek çoğu sahabe-i kiram ve tabiinden müteşekkil İyaz bin Ganem komutasında olan sahabe-i kiramdan ibaret bir ordu tarafından Diyarbakır surları geçilmiş ve burası İslam'la müşerref olmuştur. Kur'an'la müşerref olmuştur. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la müşerref olmuştur. Ya Rab, İslam'la altı yüz otuz dokuz yıllarında müşerref olup da bugüne kadar bir İslam beldesi olarak kaldığı gibi kıyamete kadar İslam beldesi olarak yaşamasını hem bu şehrimize hem bütün şehirlerimize nasip eyle ya Rabbi. Hem buradan Mescid-i Aksa'ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ın ifadesiyle Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüldüğü miracın ikinci basamağı olan Mescid-i Aksa'ya manevi bir yol vardır. Biraz önce duayı eden hocamız duasında değindi. Sıklıkla anlatılan bir menkıbe var halkın arasında. Hepiniz bilirsiniz. Diyarbakırlı kardeşlerim iyi bilir. Şimdi ekranları başında Türkiye'nin her bir köşesinde ve dünyanın pek çok yerinde bizi izlemekte olan kardeşlerimiz de duyuyorlar ki, Diyarbakırlı hanımefendiler da yüzü Mescid-i Aksa Haçlı işgalinde diye gülmeyen büyük komutan, yürekli komutan, cesur komutan Selahaddin Eyyubi rahmetullahi aleyh Hıttin Savaşı'ndan önce, Mescid-i Aksa'yı hürriyetine kavuşturmadan önce bu bölgede bulunurken, bu, bölge, bu bölgeden geçerken Hevsel bahçelerinde, bağlarında yetişen güllerden hazırlamış oldukları, sıkmış oldukları gül sularını, gül yağlarını alıp da kutsal bir emanet gibi Selahaddin Eyyubi'nin huzuruna çıkan Diyarbakırlı kadınlar bir söz istiyorlar büyük komutandan. Size bu gül yağlarını emanet ediyoruz. Duyuyoruz ki Mescid-i Aksa'yı hürriyetine kavuşturmak gibi bir niyetiniz varmış. Haçlı çizmeleriyle kirlenen, haçlı ayaklarıyla kirlenen Mescid-i Aksa'nın minberini, mihrabını Diyarbakır yöresinde yetişen bu temiz güllerden sıktığımız gül sularıyla, gül yağlarıyla yıkamanı, kokulamanı istiyoruz diye emanet ettikleri, onun da bu emaneti kutsal bir emanet olarak alıp da götürdüğüne dair yoğun bilgiler anlatılıyor. Biz şimdi bir Miraç gecesinde tekrar dua ediyoruz. Allah'ım, Ya Rabbel Alemin, o yıllarda, yüzyıllar önce Mescid-i Aksa'nın hürriyetini yüreğindeki büyük bir sevda olarak taşıyan annelerimiz gibi, Diyarbakırlı kadınlar gibi Mescid-i Aksa'nın hürriyete kavuşmasını yüreğinde taşıyan müminler olabilmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Hürriyetine kavuştuğu günleri görebilmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Mescid-i Aksa'dan, Aksa'dan dünyaya barışın, sevginin, güzelliğin, esenliğin, selamın ve emanın yayıldığı günleri yeniden görebilmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Mübarek bir gecedeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hüzün yılı yaşadı. En büyük destekçisini kaybetti. Hatice'sini kaybetti. Hatice'tül Kübra annemiz, altı çocuğunun annesi, biricik eşi olan Hatice'tül Kübra vefat etmişti. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine hayatı boyunca sekiz yaşından yirmi beş yaşında evleninceye kadar kendisine babalık yapan, kendisine hamilik yapan amcası Ebu Talib'i de kaybetmişti. Hüzünlendi. En büyük iki destekten mahzun, mahsur kalmıştı. Gönlü mahzun oldu, hüzünle doldu elbette. Efendimiz Taif'e gitti. Belki beni dinleyen birkaç tane akıl sahibi, selim akıl sahibi insan bulabilirim ümidiyle Taif'e gitti. Taifliler dinlemek şöyle dursun. Şehrin ayak takımını toplayıp Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı şehrin dışına kadar taşladılar.
Ayakları kan revan içerisinde, üstü başı yara bere içerisinde kalıncaya kadar taşladılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hüznüne Allah onu Miraç'la ödüllendirmek suretiyle karşılık verdi. Bugün yeniden diyoruz ki Ya Rabbi, ümmet olarak biz de bu asırda olsak bile hüzün yılı yaşıyoruz. Ümmetin çocukları, ümmetin çocukları küçücük bir kayığa, küçücük bir gemiye, on kişinin yolculuk yapabileceği küçük bir kayığa yüz kişi binmek suretiyle denizlerin serin sularında boğulup cesetleri kıyılara vuruyor. Allah'ım sen buzu, bunları bizim hüzün yılımız kabul eyle ya Rabbi. Ümmetin gençleri dünyanın pek çok yerinde, İslam beldelerinde, yurtlarındaki huzursuzluktan dolayı, savaştan dolayı, fakirlikten dolayı daha güzel yaşarım ümidiyle yurtlarını, evlerini terk edip dünyanın yüzünde muhacir oldular ya Rabbi. Bunu bizim hüzün yılımız kabul eyle ya Rabbi. Kur'an'dan ayrı kalışımızı hüzün yılımız kabul eyle ya Rabbi. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan ayrı kalışımızı hüzün yılımız kabul eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yükselttiğin gibi bizi de manen yükselt ya Rabbi. Bize de miraç yaşayabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kıymetli kardeşlerim, miracı yaşayabilmek için iki şey yapmak gerekiyor. Ya bir şeye tutunmalı, yükselebilmek için ya bir şeye tutunmalı, aynı zamanda ağırlıklarımızdan da kurtulmalıyız. Bir şeye tutunmalıyız. Bu gecenin müjdelerinden bir tanesi, sahih imanla ölenler cennete gideceklerdir. Ebu Zerr'in itirazına rağmen Efendimiz Aleyhisselam'ın bir müjdesi var. Etani ati min Rabbi fe akhberani ev beşşerani ennehu men mate min ummeti ve lem yüşrik billahi şey'en dehalel cenneh buyuruyor Efendimiz. Rabbimden bir müjdeci bana bir müjde verdi. Dedi ki bu ümmetten şirk koşmadan ölenler, imanına şirk bulaştırmayanlar, Allah'tan başka yaratan, Allah'tan başka yaşatan, Allah'tan başka yöneten, Allah'tan başka rızık veren, Allah'tan başka ibadete layık, Allah'tan başka nasıl ne şekilde yaşamam gerektiğini belirleyen bir güç, bir otorite kabul etmeyenler, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyerek yaşamayı başarıp ölenler cennete gireceklerdir. Dedi ki Ebu Zer, ve in zena ve in seraka ya Resulallah.
Ey Allah'ın peygamberi, daha önce bu insan hayatında zina gibi, Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun. Daha önce bu insan hayatında hırsızlık gibi büyük günahlar işlemiş olsa Allah yine bunu bağışlar mı? Böyle bir insanın bağışlanma, affedilme ümidi var mı deyince Efendimiz evet dedi. Ebu Zer bir daha sordu. Efendimiz ala rağmi enfi Ebi Zer. Ebu Zer'in bu konudaki ısrarına, anlamak istemeyişine rağmen böyledir. Allah şirk koşmadan ölenlerin اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Onun dışında dilediklerinin dilediği günahlarını bağışlar. Allah'ım ya Rabbi, Miraç gecesinde manen yükselebilmek için imanımıza şirk bulaştırmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İmanımıza nifak, münafıklık bulaştırmaktan, ikiyüzlülük bulaştırmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İmanımıza riya bulaştırmaktan, imanımıza kalbimizi ifsad edecek manevi, manevi kirlerle imanımızı karışık hale getirmekten sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bir şey daha, yükselmek için kıymetli kardeşlerim, bir yol daha gösterdi Allah Celle Celaluhu. Miraç gecesinde o yolu da bir müjde olarak bize nasip etti. Bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir müjde olarak bize haber verdi. Nedir o yol kıymetli kardeşlerim? Namazdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Rak'atel fecri hayrun mined dünya ve ma fiha." Aziz gençler, sevgili gençler, kıymetli anneler, babalar, namaz olmadan Allah'la Celle Celaluhu aramızdaki en sağlam bağı kuramayız. Namazsız kalırsak fırtınaların, rüzgarların, kasırların önünde uçup savunmasız bir halde bir çukura düşecek hale gelebiliriz. Namaz Rabbimizin huzuruna çıkma, namaz Rabbimizle aracısız konuşma, namaz manen yükselme fırsatıdır. Namaz bir yük değildir sırtımızda. Allah Celle Celaluhu münafıklardan bahsederken Kur'an-ı Kerim'de وَاِذَا قَامُوا اِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, namaza kalkarken tembel tembel, üşene üşene kalkarlar buyuruyor. Üşenmeden ibadetlerimizi eda edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Namazın bize bir yükselme fırsatı olduğunu bileceğiz kıymetli kardeşlerim. Bütün dünya bizim olsa, bütün imkanlar ayağımızın altına serilse, istemediğimiz, hesabını yapamayacağımız kadar servetler sahibi olsak ama namazımız olmasa, Hazreti Ömer Hazreti Ömer namaz kılarken arkasından sırtından hançerlenip de bayılınca, kendisine bir ara gelince bir müddet baygın kaldıktan sonra gözlerini açar açmaz sorduğu şey, namaz vakti geçti mi? Namaz yarıda kaldı ya. Namaz vakti geçti mi? Zira namaz kılmayanın bu dinden nasibi olmaz sorusuydu. Allah'ım bizi namazsız bırakma ya Rabbi. Çocuklarımızı, gençlerimizi namazsız bırakma ya Rabbi. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti İbrahim Aleyhisselam'ın duası gibi dua ediyoruz. Ya Rabbi beni ve zürriyetimi namazı kılanlardan eyle. Ya Rabbi bizi ve zürriyetimizi namazı ikame edenlerden eyle ya Rabbi. Namazla yükselen kullarından olabilmeyi bizlere nasip eyle. Ağırlıklardan kurtulmak gerekir aziz kardeşlerim. Manen yükselebilmek için ağırlıklardan kurtulmak gerekir. Dünya bizi içine çekiyor. Yığdıklarımız var, biriktirdiklerimiz var, ümit ettiklerimiz var, hedeflerimiz var, makamlarımız var, malımız var, tarlamız, bağımız, bahçemiz, servetimiz, şehvetimiz, bazen nefsimiz bizi alıp götürüyor, tutuyor bizi, tutuyor bizi dünyaya çekiyor. Biz kurtulmak istiyoruz ama beklentilerimiz bizim etrafımızı sarıyor. Kıymetli kardeşlerim, bir gün var önümüzde. Eller konuşacak, ayaklar konuşacak, gözler konuşacak, kulaklar ve deriler konuşacak diyor Allah Celle Celaluhu. Her biri şahitlik yapacak. İnsan şaşkın kalacak o gün. O güne giderken hesabı verilemeyecek işlerle gitmemek lazım. Yarın ah keşke, keşke ateşi yutsaydım ama kul hakkını yutmasaydım, ama devletin malını haksız yere yutmasaydım, ama faizi yutmasaydım, ama ben alkollü içecekleri tatmasaydım, ama ben başkasının hakkına girmeseydim demek zorunda kalacağımız mutlaktır. O gün gelmeden önce bugün kursaklarımızı ve midelerimizi arındırıp temizlemek gerekir. Yarın keşke gözlerim kör olsaydı, keşke gözlerim görmeseydi de harama bakmamış olsaydım demeden önce bugün gözleri temiz olana baktırmak suretiyle arındırmak gerekir. Yarın keşke ellerim tutmasaydı, ayaklarım basmasa yürümeseydi demeden önce bugün elleri sadece temiz olana sürmek, ayaklarla sadece temiz olana gitmek gerekir. Kıymetli kardeşlerim, haramlardan uzak durmak gerekir. Dünyanın deptebesine, şaşasına, süsüne, şatafatına aldanmamak gerekir. Mute'de Efendimiz, kısaca arz edeyim, mesele uzundur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir elçisinin öldürülmesi üzerine Mute'ye üç bin kişilik bir ordu hazırlayıp gönderiyor. Zeyd bin Harise komutan, ona bir şey olursa komutayı Cafer alsın. Cafer bin Ebi Talib, Hazreti Ali'nin kardeşi. Ona da bir şey olursa komutayı Abdullah bin Revaha alsın diyor. Ona da bir şey olursa aranızda bir komutan seçersiniz diyor. Diyor ki sahabe-i kiram, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ilk defa bir birliğin başına birden fazla komutan tayin etti. Üçünün de, üçünün de aslında şehit olacağını anlamıştık diyor. Gidiyorlar. Kendilerinden çok onlarca kat daha büyük o yörede başka bir vesileyle bulunan Bizans ordusuyla karşılaşıyorlar. yüz bin ya da iki yüz bin gibi rakamlar var tarih kitaplarımızda. Zeyd bin Harise hemen şehit oluyor. Daha savaş başlar başlamaz. Efendimiz Medine Mescidinde karşısında bir ekrandan izliyormuş gibi anlatıyor. Sancak Zeyd'in elinde. Zeyd aldığı darbeyle şehit oldu. Allah onu cennetine kabul etti diyor. Biraz sonra Cafer sancağı sağ eline aldı. Cafer'in sancağı tutan sağ eli kesildi, soluna aldı. Cafer'in sol eli kesildi. Allah Cafer'in kesilen iki elinin yerine iki tane kanat taktı. Şehit olan Cafer'i cennette uçarken gördüm diyor. Sonra Abdullah bin Revaha radıyallahu anh'la alakalı şöyle rivayetler var kimi, kimi tarih kitaplarımızda. Bir, bir ara tereddüt geçirdiği, Abdullah bin Revaha varlıklı bir insan, hurma bahçeleri var, köleleri var, eşleri var, varlığı var. Sonra yüksekçe bir yere çıkıyor. Yüksekçe bir yere çıkıp konuşuyor. Abdullah, seni senden önceki arkadaşlarının gittiği yere şehit olup da uçtukları cennete gitmekten alıkoyan nedir? Eğer senin hurma bahçelerinse şahit olun, Medine'deki hurma bahçemi Allah için vakfettim verdim diyor. Seni senden önceki arkadaşlarının gittiği yere gitmekten alıkoyan kölelerinse şahit olun, kölelerimi verdim diyor. Hatta şahit olun, eşlerimden de boşandım dediğini rivayet eden kitaplarımız var. Ve öylece cennete gittiğini. Kıymetli kardeşlerim, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ. İnsanlardan öyleleri var ki Allah'ın rızasını kazanmak için nefsinden vazgeçer. Ağırlıklarımızdan kurtulmalıyız. Hesabı verilemeyecek işler yapmamalıyız kıymetli kardeşlerim. Vehen krizlerine düşmekten kendimizi, nefsimizi kurtarmaya çaba göstermeliyiz. Bir zaman gelir, diğer ümmetler Müslümanların üzerine aç obur insanın yemeğe üşüştüğü gibi yemeğe sizin üzerinize gelirler buyuruyor. Sahabe diyor ki az olacağız onun için mi ya Resulallah? Hayır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çok olacaksınız ama suyun üstünde yüzen saman çöpleri gibi olacaksınız. Allah düşmanınızın kalbinden sizin korkunuzu çıkaracak, sizin kalbinize de vehen atılacaktır.
Vehen nedir ya Resulallah diye soruyorlar da buyuruyor ki hubbud dünya ve kerahiyetul mevt. Dünyayı çok sevmek ölümden hoşlanmamaktır. Dünyaya bağlandıkça, mala makama bağlandıkça, nefsimizin arzu ve isteklerine bağlandıkça, kıymetli kardeşlerim, bağlandıkça ahirete ve cennete olan özlemimiz azalıyor. Onun için Miraç'ta yükselmek için ağırlıklarımızdan kurtulmaya söz vermeliyiz. Allah'ım sen malımın içerisine bir zerre bile haramın karışmasına fırsat verme ya Rabbi duasını etmeliyiz. Allah'ım sözlerimin arasına bir tane bile yalan cümle karışmasına fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi ağzımdan beni mahcup edecek, ağzımdan hesabını veremeyeceğim sözlerin çıkmasına, gıybetin, lanetin, hakaretin çıkmasına fırsat verme ya Rabbi. Duasını yapıp ağırlıklardan kurtulmalıyız. Kıymetli kardeşlerim, Allah bizi değişik şekillerde sını, sınıyor. Sınavı kazanabilmek için imanımızdaki sadakatimizi göstere, gösterme gayretinde olmalı. Rabbimizin razı ve memnun olacağı bir hayatı yaşamalıyız. En iyisi sorulduğu zaman her şeyde en iyi biz, en iyi insan, en iyi komşu, en iyi tüccar, en iyi esnaf, en iyi baba, en iyi eş, en iyi evlat, anne babalar, keşke zaman olsa size arz edebilseydim. Bu gece indirilen ayetlerdendir. Kişi anne ve babasının gönlünü hoş etmeden, rızasını kazanmadan Allah'ın rızasını kazanamaz. Anne babalarımız bizim ya cennetimiz ya cehennemimizdir. Okuyun lütfen İsra suresini. Orada yetimin malına yaklaşmayın dediğini göreceksiniz. Sakın zinaya, fuhşa, çirkinliğe yaklaşmayın dediğini göreceksiniz. Rabbimizin Celle Celaluhu anne baba hukukuna dikkat edin buyurduğunu, emirlerini göreceksiniz, göreceğiz. Rabbim Miraç'ta inenlere ve bütün emir ve yasaklarına riayet ederek yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Miracın manevi yükselişimize vesile olmasını nasip eylesin. Rabbim bizi her türlü maddi manevi hastalıklardan muhafaza eylesin. Bedenlerimizi dünyevi hastalıklardan, maddi hastalıklardan, kalplerimizi de inkar, şirk, nifak başta olmak üzere kalbimizi bozacak bütün manevi hastalıklardan korusun, muhafaza eylesin. Miraç geceniz mübarek olsun.